Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yanımda Başar yok ama başka bir arkadaşım Yusuf var. Minecraft'ta Splegg oynuyoruz. Çok bilinmeyen bir oyun Hive'da, gerçi bazıları bilebilir. İşte kısaca açıklayayım ben. Kürek var elinizde. Sağ tık yaparak diğer adamları düşürmeye çalışıyorsunuz. Yaptığınız sağ tıkla da yumurta çıkıyor. Yani yumurtalar blokları deliyor. Evet, iyi seyirler. Yusuf beni düşürme ha.
Aa gelmiş. Bak şurada. Bir kişi düşürdüm.
Lan kaçma.
Tamam düştüm.
Öldün mü?
Tam 5 kişi birden aldılar yani.
Ben yukarıda kaldım. Oo, 3-4 kişi daha varmış. Beş, sen öldün mü?
Ben seni istiyorum. Ha birebir kaldı. Yo altta da bir kişi var.
<laughs> Yo, burada da biri var.
Tamam ikisi de altta.
Düştü.
Bak ikisi de altta, ikisi de.
3 kişi lan. Yo, 2 kişiymiş, ben de düştüm.
İşte Batu.
Aha. Ben kazanacağım. Hadi.
Lan İmam bize dalıyor arkama.
<coughs> Ne yapayım? Dönersem düşerim. Bak ki adam hareket ettirmiyor. Aa!
Bu. Sen neredesin? Lan yerde Batu bak.
Bak TNT'ler patlatacaklar, dikkat et. Ya oyun başta böyle donmak zorunda mı ya?
Bak
Düşme ha, düşme, aynı yerde kalalım. Bas şunları, öldür. Yusuf dikkat et ha. Heh, tamam tamam tamam, şimdi sakin.
bak şu spiyona karşı.
Sen yerdekilere vur yine de.
Aşağı temiz misin lan?
Küçük.
Şu bak şuradakini al. Şurada bir adam var, onu düşür. Ha. Böyle iyi oldu. Sen düştün mü?
Yanına bak.
Aa, düşmemişsin.
Sadece biraz daha düşün.
10 kişi kaldı.
Oğlum, ikideki olan adamları düşüremedim ya. İki de var.
Dikkat et, düşme ha.
Tamam düştüm. Batuhan düştüm ben.
Ya ben de geleyim, eğlenceli olmuyor böyle. Dur.
Ben kaçıyorum yalnız.
Tamam, adamlara vur.
Adam benim yere düştü.
Düştü bile.
Beni düşürmeyin.
Ya adama bak. Öldün mü?
Hayır.
En altta mısın?
Yanına gidiyorum bak. Adam vur.
Vur, ben de vuruyorum. Düştü.
Ya şu iki adam var, onları vuralım.
Gel gel. Sektir onu, o ölecek. Adam kayboldu.
O bende.
Bende gözükmüyor şu an.
Ben kaçıyorum. Bir tanesini düşürdüm Batuhan. Şunu düşür Batuhan.
Ben üstteki adamı düşürmeye çalışıyorum. La bana vuruyor.
Batuhan o da beni düşürecek ya.
Tamam. Ben ona vuruyorum. Ya düşer o oradan, hadi.
Düştü tamam.
Düştü. Üstte biri var. Üstte bir kişi var ama bir üstte bir kişi var. Onu düşürmen gerekiyor.
Ben bir şuna çıkayım Batuhan.
Üstte biri ama nerede bilmiyorum. Eğiliyordur bence. Aa, burada burada. Gel. Gel, bana vururken sen ona vur ki düşsün. Şuralara bir yere gitti. Şurada.
Öleceksin. Bak bana düşüyor.
Lan.
Batuhan senin yanına geldi adam ha.
Tamam, onu oradan düşürmemiz gerekiyor işte.
Ben vuruyorum vur.
Lan o adam düşmez oradan ya.
Ama gene gelmiş.
Hadi. Lan bir blok daha vurabilseydim.
Ben düştüm. Ben düştüm. Adam bana
Düşmesen yer değiştir, ben ona vuruyorum. Buradan karşıya.
köşede bak şu köşede. Bak şu köşede. Ok kalmış arkadaşlar. Adam. Lan.
Hadi. Lan zıpladı ya. Ben düşüyordum.
Ben beleşlik yapıyorum.
Düştü. Düştü Yusuf.
Yok.
Vur şimdi ona.
Ben vuruyorum.
Nerede? Ha. Düştü. Son anda ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.